Ortaya çıktı. Toplantımızın gündemi dün gece Meclis Genel Kurulu'nda yaşanan ve kamuoyuna da yansıyan utanç verici bir durumla ilgilidir. Dün ilgili kanun maddesi üzerinde hatibimiz Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık konuşmasını tamamladıktan sonra meclisi yöneten Meclis Başkanvekili Celal Adan'ın mikrofon kapalı sanarak hatibimizin arkasından ve grubumuzu hedef alarak kullanmış olduğu söz ki buradan ifade etmekten haya duyarım, çok ağırdır, parlamentonun saygınlığı açısından utanç vericidir. Arkasındaki duvarda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazısı bulunan Meclis Başkanvekilinin bu kirli, çirkin dili halkın iradesine yönelik açık bir hakarettir. Asla ve asla kabul edilemez bir durumdur. Sürekli olarak milletvekillerini temiz bir dil kullanmaya çağıran, vekil olmanın erdeminden ve meclisin öneminden söz eden, siyasi ahlaktan söz eden bir meclis başkan vekilinin dün akşam içine düştüğü durum ibretliktir. Farklı fikirlere, düşüncelere tahammülsüzlüğün bir örneğidir. Beğenmediğiniz düşüncenin sahibine hakaret etmek, küfretmek çürümüşlüğün bir göstergesidir ve kabul edilemez bir tutumdur. Milyonlarca oy almış bir partinin vekillerini hedefleyerek hakaret etmek aynı zamanda o partiye oy vermiş milyonlarca insana, halkımıza hakaret etmek, küfür etmek anlamına gelir. Meclis Başkanvekili kendisini bu ülkenin sahibi sanıyor belki ama bir kez daha hatırlatalım ki bizler de en az onun kadar bu toprakların sahibiyiz. Farklı fikirleri duymayı ve anlamayı öğrenmesi gerekiyor. Bir milletvekili siyasi eleştirinin ve nezaketin ötesine geçerek hakaretamiz bir dil kullandığında nasıl gereği yapılıyorsa meclisi yönetmekle görevli başkan vekili için de aynı sürecin kesinlikle işletilmesi gerekiyor. Celal Adan Meclis Başkan Vekilliği görevinden istifa etmelidir. Ağza alınmayacak bir hakaretin sahibi olarak o koltukta oturmamalıdır. Sayın Meclis Başkanı'nı da bu konuda gereğini yerine getirmek üzere göreve çağırıyoruz. Sayın Kurtulmuş, sizin vekiliniz olan bir kişinin bu tutumu bizce kabul edilemez. Siz bu konuda nasıl bir tutum alacaksınız? Bunu da çok merak ediyoruz. Buradan da son olarak uyarıyoruz. Grubumuza, arkadaşlarımıza, halkımızın iradesine dil uzatanlara, hakaret edenlere tavrımız ve tutumumuz her zaman açık ve kararlı olacaktır. Biz kimseye hakaret etmiyoruz, etmeyiz de ama kendimize de asla hakaret ettirmeyiz. Değerli